Validem,
Mahidevran, biz de sünnet hazırlıklarını konuşuyorduk.
daha evvel de uğradım ama istirahatte dediler.
Bir şey mi oldu?
Hatice Sultanımızın sarayına gittim bugün. Hayırlı haberi benden duyun. Sultanımız gebe.
Ah, ne hoş. Hayırlı haber veren hayır bulsun.
Güla,
Sultanım,
yüzün gülmüyor kaç zamandır. Hürrem'in yasını mı tutuyorsun hala? Çok mu üzüldün?
üzülürüm elbet. Hiçbir sultanımın böyle bir menfur hadiseyi yaşamasını istemem. Gerçi hünkârımız dün geceyi av köşkünde geçirmiş dediler ama belki de affedilmiştir.
Gülağım, cami duvarını pisliyorsun. Haberin yok.
Yürü git, asabımı bozma benim. Yürü!
Çocuklar nasıl? Duymadılar inşallah.
Hepsi uyuyorlar sultanım. Bir şeyden haberleri yok.
Yazık. Daha çok küçük hepsi.
Ne malum öldüğü? Kayıp demişler.
Validem,
Hatice'm, kızım. Sen niye geldin gecenin bu vakti?
duramadım yerimde. Bir haber var mı?
Yok, bekliyoruz.
Evlatlarına yazık. Sağ salim bulunsun inşallah.
İnşallah.
Amin. Bunu yapanlara, yaptıranlara Allah cezasını tez zamanda versin.
Valide sultanımız geçmiş olsuna gitmiş. Hatice sultanımız da gidecek. Sizin de orada olmanız icap etmez mi sultanım? Size laf gelmesin diye söylüyorum.
Nasıl bir kadın bu? Hiçbir şey tesir etmiyor. Yine kuruldu baş köşeye.
Bu işte bir iş olduğunu düşünüyorum. Belki de sadece saraya dönmek için oynadı bu oyunu.
Her şeyi beklerim o yılandan.
Geçmiş olsun Hürrem.
Sağ olun sultanım.
Nasılsın şimdi?
Biraz ağrım var ama iyiyim.
Geçmiş olsun.
Geçecek sultanım, geçecek. Bana bu zulmü reva görenler misliyle çekecek cezasını. Onlar yok edildikçe ben hızla iyileşip güçleneceğim.
Validem, artık temelli burada mı kalacak yoksa?
Bunları konuşmanın ne yeri ne sırası.
Bir daha bu saraya adımını atamayacağını söylemiştiniz.
Hadiseyi bilmez gibi konuşma. Görmedin mi halini? Hem bu mevzu seni çoktan aştı Mahidevran. Zinhar karışma. Fikir beyan etme. Aslanımla aranı bozacak her türlü hadiseden uzak dur.
Hürrem'in bunu bozmasından çekiniyorum. Daha döner dönmez başladı bile.
Dairene dön. Hürrem burada kalacak Mahidevran. Zira aslanım böyle uygun gördü.
Fakat nasıl olur?
Son hadise bir hayli canını sıktı. Bir daha aynı şeyleri yaşamamak için gözünün önünde olmasını istiyor.
Hürrem ya istediğini alırsa? Hünkârımızın aklına girip ya nikah kıydırırsa?
Bu imkansız.
Validem.
Hoş geldin aslanım.
Nasılmış benim aslan parçalarım?
Mehmet sünnetten korkuyor baba.
Hiç de değil, korkmuyorum.
Korku yok. Bu sünnetle birlikte her ikiniz de erkekliğe adım atacaksınız. Hı?
Bu uğursuz neden hala burada? Ne vakit evlenecek?
Kısmetse düğünden sonra. Önce şu fasıl bir bitsin istedik. Sultanım, Hürrem, hoş geldin. Geç şöyle.
Sultanım,
İbrahim, ne oldu, neden geldin?
sizi merak ettim. Yormayın kendinizi, istirham ederim.
Gayet iyiyim, merak etmeyin.
Çok yakışıklı oldunuz. Sizi babanıza göndereyim, o da bir görsün.
Şimdi olmaz Hürrem. Aslanım meşgul.
Kendim için de muhteşem bir kaftan diktirmek istiyorum. Beyazıt nerede?
Uyuyor sultanım. Yoruldu bir hayli.
İyi. Sen niye geldin?
Gülah yolladı. Dediğine göre bu gece halvet varmış.
Kimmiş?
Gülah bir şey demedi. Ne yapacağız diye soruyor.
Hiç. Hiçbir şey.
Aldın mı haberi?
Hmm. Validemiz seni göndermediğine göre umudu kesmiş demek.
<laughs> Benim umudum orada. Malum, kendisi veliaht şehzade. Sünnet de bunun tescili.
Validem, hünkârımız cariyeyi geri çevirdi.
Beğenmedi mi?
Kapıdan çevirdiler sultanım, görmediler bile.
Valide, ne oldu? Kötü bir haber mi geldi yoksa?
Hürrem nerede? Neden gelmedi hala?
Bir malumatım yok sultanım.
Kimi soruyorsunuz valide?
Hürrem'i diyorum. Aslanım çağırmış, hala yok. Neredeler, ne yapıyorlar acaba?
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Ben de seni soruyordum aslanım, gel. Merak ettim. Bir şey mi oldu?
Validem, size mühim bir havadisim var. Az evvel Şeyhülislam İbni Kemal Efendi, Hürrem'le benim nikahımızı kıydı. İlelebet devamını niyaz ederim. Bir şey söylemeyecek misiniz validem?
Validem,
Sen, sen beni öldürmek mi istiyorsun?
Validem. Validem daha iyi misiniz?
Yazık. Çok yazık. Olan biteni göremeyecek kadar kör olmuşsun.
Nikah ne demek?
Bir ömür boyu kocana ait olmak. Kocanın da karısına ait olması. Babanla ben ayrılmaz bir bağla Allah huzurunda bağlandık.
Gelin mi oldun sen?
Evet.
Ben ne zaman olacağım? Ben de Bali Bey gelin olacağım.
Hünkârım, müsaadenizle validemi görmek istiyorum, merak ettim.
Elbette.
Sultanım, tebrik etmeyecek misiniz?
Bir ömür ailenizle mesut olun sultanım.
Ben, ben validemi merak ettim.
Bu gerçek olamaz. Kabus mu öyle değil mi? Kabus.
Sultanım, hadi gelin benimle.
Olamaz. Yalan.
Hünkârımız kendi ağzıyla söyledi, ne yalanı. O şimdi hünkârın nikahlı karısı.
Senin umrunda bile değil tabii. Acı çeken benim.
Benim ne çektiğimi bir Allah bir ben bilirim. Hem neyin acısıymış bu? Hürrem Sultan seni ezeli yıllar oldu.
Anne, annem geldi.
Benim akıllı şehzadem. Nasılsın?
Artık kalkmak istiyorum. Çok sıkıldım.
Ben de sıkıldım. Bizden başka herkes eğleniyor. Bir biz buradayız.
Beni çok güzel gezdirdiler. Annem de gelin oldu bir gün. Babam hiç ayrılmayacakmış.
Al. Mişima sen de al. Bak. <laughs>
Mustafa, hadi artık dairene dönme vakti. Gülşah hazırlayın.
Hemen sultanım.
Anne lütfen. Kendi dairemde yapayalnız sıkılıyorum. Kardeşlerimle burada kalmak istiyorum.
Hayır Mustafa'm. Malum. Sen artık veliaht şehzadesin. Kaidelere göre davranman icap eder. Allah uzun ömür versin. Hünkârımızdan sonra bu taht sana nasip olacak inşallah.
Çocuğun aklını böyle şeylerle doldurma.
Sana mı soracağım?
Mahidevran, benimle doğru konuş. Zira karşında Sultan Süleyman'ın nikahlı karısı var. Sen bir köle cariyesin. Bense gerçek sultanım. Herkes yerini bilecek.
Hürrem, bu halinle övünme. Öyle bir tokat yersin ki feleğin şaşar. Nasıl hızla yükseldiysen aynı hızla düşersin.
Mahidevran, beni boşuna meşgul etme. Ne dersen de keyfimi bozamazsın. Zira bu gece benim zifaf gecem.
Al bir tane. Mişima bak.
Neden götürmediler beni? İbrahim, İbrahim olmadan ne yaparım ben?
Sultanım, gebesiniz. Evvela onu düşünmelisiniz. Hem merak etmeyin. Nigar Kalfa yanında. Sümbül Ağa da orada.
Hünkârımız da her türlü tedbiri almış zaten.
Ya bir daha göremezsem?
Böyle söylemeyin.
Sultanım.
Sen, sen hangi yüzle geldin?
Ben geçmiş olsun için yani. Duyunca çok üzüldüm.
Üzülmüş. Sen nasıl bir sahtekarsın? İbrahim Paşa'mız ölse önce sen zil takıp oynarsın.
Ben sadece size destek olmak için geldim.
Senden bize hayır gelmez Hürrem. Git buradan.
Sultanım.
Duymadın mı sultanı? Git buradan. Uğursuzluk getiriyorsun olduğun her yere.
Mahidevran, laflarına dikkat et.
Etmezsem ne olur?
Hürrem Sultan, rica ediyorum gidin buradan. Daha fazla huzurumuz bozulmasın.
Tamam, çıkacağım.
Ayrıca ne malum senin yaptırmadığın?
Hayır, asla ben bir şey yapmadım.
Sen değil miydin sırayla herkesten kurtulacağını söyleyen?
Yok öyle bir şey.
Yeter! Kesin sesinizi artık.